Ekran kartınızdan daha fazla verim mi almak istiyorsunuz? F P S yükselişi yaşamak mı istiyorsunuz? Ve aynı zamanda oyunlarda daha iyi performans mı almak istiyorsunuz? İşte o zaman bu video sizlere fazlasıyla yardımcı olacaktır. Bugün sizlere F P S artışı nasıl sağlanır? Daha yüksek F P S değerleriyle oyunlarda neler yapabiliriz? Buna nasıl ulaşabiliriz? O konuyu anlatacağım. Konuğumuz ise M S I'ın Afterburner programı. Programa başlamadan önce şundan bahsetmek istiyorum. F P S artışı sağlamak için donanımınızı güncelleyebilirsiniz. E, oyunlara özel güncellemeler gelmiştir. Onları takip edebilirsiniz. Sürücünüzü güncelleyebilirsiniz. Her şeyi güncel tutun. E, donanımınızı güncelleyecek bütçeniz yok, yoksa da e, uygun bir ekran kartınız varsa, bugün bin elli Ti'yi baz aldık. M S I'ın Gaming X modeli değil, M S I'ın e, yeni çıkarttığı dört gigabaytlık e, özel hız aşırtılmış bir versiyona sahip e, modeli. Modeli e, açıklamada görebilirsiniz. Şimdi ekran kartımızı hız aşırtacağız ve hani donanımı güncellemeden, e, BIOS'a girmeden, farklı şeyleri kurcalamadan nasıl yükseliş yaşayacağız, o konuya parmak basacağız. Uzun zamandır benden istediğiniz bir konuydu. Ben de karşılık vermek istedim. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar G P S programıyla ekran kartımızın özelliklerine bakabiliriz. G P S programında güncellemeyi unutmayın. Ee, buradan stok e, hızlara bakabiliriz. Stok çekirdek hızı, bellek hızı, e, boostlu bir halde yansıttığı değerlere de bakabilirsiniz. Ekran kartımızın özelliklerine baktıktan sonra da aynı zamanda buradan sıcaklık değerleri vesaire her şeye bakabilirsiniz. M S I'ın Afterburner programına ihtiyaç duyuyoruz. Bu Afterburner programını her ekran kartıyla kullanabilirsiniz. Şimdi programda karşımıza çıkan bir sürü özellik var. Onlardan başlıcalarını anlatmak istiyorum. Şimdi e, core voltaj dediğimiz değerin üzerine geliyorsunuz. İşlemci voltajı burada Türkçe açıklamalı bir şekilde size, size e, değeri anlatıyor. Yani bu alana geldiğiniz zaman ne yapmanız gerektiğini ya da ne yapmamanız gerektiği konusunda sizleri bilgilendiriyor. Ben şöyle söyleyeyim, bazı ekran kartları destekliyor, bazıları desteklemiyor. E, voltajla çok fazla oynamak iyi değil ama hani e, sınırları çok fazla zorlamak isteyenlerin de ihtiyaç duyabileceği bir e, ayar, stabilite açısından e, başvurabilirler. Aynı zamanda e, güç limiti, gene üzerine gelip buradan Türkçe açıklamasını görebilirsiniz. Güç limiti vasıtasıyla da e, ne yapabiliyorsunuz? Ekran kartınızı sınırlandırabiliyorsunuz.
Ya da, e, tam kapasitesini kullanmasını sağlayabiliyorsunuz. Nasıl? E, şu an, e, linkli bir halde. Burada bir limit var. Sıcaklık limiti. Eğer bu sıcaklık limitini ben altmış beş yaparsam ekran kartı, e, altmış beşe geldiği zaman tamam işte der. Yani sakin ol der. Ama ben bunu ne kadar yükseltirsem, e, hız aşırttığım ekran kartından o kadar, e, verim alırım. O kadar sınıra dayanmadan rahat bir şekilde ekran kartını kullanmaya devam edebilirim. Ben Afterburner'la ne yaptım? Şimdi çekirdek hızımızı, e, yüz on beş megahertz daha fazla arttırdım. Bu iki yüze kadar, e, yolu var. E, daha fazla sınırları zorlayanlar vardır. E, onlara bakabilirsiniz. Bakmadan önce ne yapmanız lazım? Ekran kartı modelinize göre Google'a girip girdikten sonra, e, diğerleri ne yapmış, ne kadar hız, hız aşırtmış, nasıl bir verim almış kontrol ederseniz sizin için daha iyi olur. E, başkalarının denediği değerlere bakın ki, e, ekran kartınızı bir anda yorup, e, riske atmayın. E, şu an bir riski var mı? Yok. E, stabil değerleri buldum. Bu şekilde kullanabilirim ama, e, sürekli kullanırsam ne gibi bir dezavantajı var? O konuya da gel-, geleceğim. Belleğimizi dört yüz megahertz arttırdım. Kimisi bin megahertz'e kadar sınırları zorluyor. Ben dört yüzde uygun buldum. E, kimisi de yüz elli megahertz daha fazla arttırıyor. Ondan sonra çıkmayabiliyor. Ekranda çizikler, oyunda donmalar, kararmalar gibi sıkıntılar da olabiliyor. Ama ben şu an, e, gayet ekran kartımdan iyi verim alabilecek bir değere ulaştım. bin elli Ti'den, e, bu değerler nasıl çıkar derseniz çıkıyor vallahi. <laughs> Şimdi fan hızına gelince normalde, e, kırk beş ama ben bunu yetmiş beşte kullanıyorum. yetmiş beşte olunca birazcık daha ses çıkabilir. Ekran kartınızın modeline göre değişmektedir. Ama M S I'ın, e, ekran kartlarının fan kalitesini az çok biliyorsunuz. E, gayet şu anda sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorum. Ve, e, öyle devasa bir ses de yok. Size bunu belirteyim. Normalde ekran kartımız boşta kaçta çalışıyor? E, kaç derecede? yirmi sekizde. Şu an otuz dört, e, derece civarlarında ekran kartımız. Aynı zamanda kayıt aldığım için otuz dörtte, kayıt almadığım zaman şu an, e, Wirecast açılı. Bir yandan ekranı kaydediyorum. Ekranı kaydettiğim için şu anda otuz dört derece, normalde otuz derece. Oyunlarda da, e, altmış iki altmış üç dereceye kadar çıkabilmekte. Eski sıcaklığı neydi? elli dokuz. Sıcaklık biraz artıyor hız aşırttığınız zaman. Aynı zamanda fanlar daha hızlı döndüğü için daha çabuk toz, tozlanabiliyor. Daha kısa sürede termal macunu yenilemeniz gerekmekte. Şimdi arkadaşlar hem stok hem de hız aşırtılmış değerlerde farklı testler gerçekleştirdim. Onları size göstereceğim.
Burada, e, önceki stok değerlerdeki Time Spy değerlerine iyi bakın. E, grafik testindeki F P S değerlerine iyi bakın. E, puan artışını gözlemleyeceksiniz. Hemen sola çekelim bunu. E, bunu da sağa çekelim. yüz puanlık bir artış, e, yabana atılacak bir al-, artış değil zaten Time Spy. E, gerçekten ekstrem bir test. Bayağı bir zorlayan bir test. Onu da söyleyeyim sizlere. Grafik testinde, e, on altı F P S almış. E, bizde kaç almış? on altı buçuk F P S almış. Yok. on beş yetmiş altı almış. Bizde on altı otuz dokuz almış. Hız aşırtınca neredeyse bir F P S'lik bir artış sağlamışız. E, bunun genel olarak oyunlara etkisi nedir diye sorarsanız, genel olarak oyunlara etkisi, e, en aşağı üç F P S artışı sağlayacağımızı gösteriyor. Hani yüksek ayarlarda. E, bu, bu kanıya nasıl varabiliyorum? Artık senelerin deneyimi diyebiliriz. Daha böyle ekran kartını yormayan bir, e, şey göstereyim. Fire Strike Extreme. Bunda da hani keza artış sağlamışız. yüz elli, e, puan artış sağlamışız. on yedi seksen üçten on sekiz altmış iki F P S değerlerine çıkmışız. Stoktan ne hallere. <laughs> Sizin için daha böyle hani oyunlardan bir örnek vermek istedim. Şimdi arkadaşlar G T A'da aynı sahne. Sağdaki stok değer, stok değer elli dokuz üç, soldaki de hız aşırtılmış değer altmış üç sekiz. Ne kadar artış sağlamışız? Hadi diyelim tamamı tek bir sahneden alınmasın. Ee, tek bir sahneden sabit bir şekilde aldım. Birkaç farklı biraz bekleyip tekrar alayım dedim. Gene elli dokuza altmış üç çıktı. Arkadaşlar, e, dört F P S artış sağladım G T A'da. Tablomuzu da göstereyim. Şimdi tablomuzda da artışı görebilirsiniz. Hitman'de özellikle dört F P S, e, daha yüksek değere çıkabildim. Tomb Raider'da ekstrem detaylarda kırk altıdan kırk dokuza çıktı. Hitman'de mesela altmış hertz'lik bir monitöre sahipseniz hani elliden elli beşe çıkmak, yer yer elli beş elli yediye kadar çıkabiliyor. Böyle çok zorlanmadığı, e, sahnelerde altmışa kadar da çıkıyor. Çok daha, e, böyle tam kıvamında olmuş oluyor. bin elli Ti'yi, e, birazcık pushlayarak, birazcık iterek, e, tam kıvamına getirebilirsiniz ve sizi birazcık daha götürür. E, bu açıdan bakınca aslında elinizdeki ekran kartlarını hız aşırtarak, e, daha değerli bir hale sokabilirsiniz. Zaten, e, donanımın tadıdır, keyfidir hız aşırtmak. E, riskleri tamamıyla size bağlı. Bunu göze, göz önüne alın. Ben sizi baştan uyarayım. Ben riski seviyorum. Ben senelerce hız aşırtılmış bir halde işlemci kullandım. Ekran kartı kullandım. iki üç sene kullandım.
E, bakımını yapıyorum. Benim için keyifli bir iş. E, sonuçlar ortada. Genel olarak dört F P S'lik bir artış sağladık. Bu bizim için çok büyüktü. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın.
Wow. Wow. <laughs> Çok iyiyim şu an ya. Duran adamı anında öldüremeyecek kadar <laughs> yürekli adam. <laughs> Harikalar mı yarat? Bu hala burada mı ya? Yeter. Yeter artık. Öldük.